Oyuncumuza bugün burası ay karıştırdım. Çöp adam savaşlarını oynuyoruz. Oy saldırın. Cadını öğretmiştim ben arkadaşlar. Bayağı şeyim var ama hileli değil bu. Siz geri çekilin. Yok geri saldırın saldırın. Evet arkadaşlar. Ben olmayacağım. Ben cadı olacağım. Cadıyı da yükseltmemişiz. Yazık cadıya. Yükseltseydik bayağı adamımız olmuştu önce. He. Şey adam öldü. İlk adam gelen var diye. Geri çekilin siz. Önce bunlar kaldı arkadaşlar. Şu anda tek atarlar. Ben öldüreceğim bunları. Maalesef bana kaldı. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şu an bir tane okçuyu da bunları öldürüyor. Savunmaya çalışıyorum. <clears throat> Bir tane daha cadı getireceğim de. Oy, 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 oy. Evet arkadaşlar, öldürdük onu. Evet, iki okçumuz var. Evet arkadaşlar. Aa, ben halledildi sanıyorum. Aa, halledilmemiş, tamam. Tamam arkadaşlar. Değil. Kazandık ya bu bölümü. Evet. O şimşekler çakıyor. Evet. Yok buradan bir şey almayacağım. Griffin ben alacağım. Ha, şundan alacağım. 1000 olsun. Şövalyeyi çok seviyorum ben arkadaşlar bu. Neyse boşverelim. Geçeyim ben oyuna. Evet arkadaşlar. 1700 arkadaşlar. Devimiz gelsin bakalım. Bizim şu güzel devimiz bir gelsin. Gece 7 mi? <clears throat> Gece 7'de böyle mi şeyler olur? Yok yani arkadaş. Hiç görmedim ben bu şeyi. Neymiş benziyormuş? Çok fazla hasar bilen yavaş ağır zırhı ölü sepe yavaş tank zırhı. Uy, dev onu öldürür mü bilmiyorum ama. Gelse dev Allah'tan ki dev bir tane yükseltmiş. Şey full yükseltseydik. Kristalli. Evet. Şey adamlarımız da sopalı değil. Arkadaşlar şuradan bir ayak vurayım ben geleyim. Anam anam. Ne olur bana zarar vermeyin. Gelin buraya. Hayır yapışıyorlar mısınız?
Aa, duvardan da yapışıyor. Ama canlar çok az gidiyor. Çok canlar gidiyor. Vurun gitsinler. Vurun gitsinler. Zehirli varsa yandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an saldırıyoruz. Ay, dondu telefon. Gerçekten. Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Arkadaşlar devimi öldürecekler. Vallahi çok kötü bir şey. Dev öldürmek ne be? Başlar mısın dev öldürmenize? Arkadaşlar yok yani. Dev bile öldürürler bunlar. Dev yükseltseydim var ya. Canı azalmazdı bu kadar çok. Aha. Arkadaşlar. 7, 7, 8'e geldik. Şimdi. Evet, devimiz de geldi ve çok güzel bir şey. O beni rahatlattı arkadaşlar. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar. Rastgele yerden çıkıyor demek ki. <clears throat> Aha, dev daha güzel arkadaşlar. Daha yakışıklı değil mi? Gelin onun geleni kafasına indiririm zapayı. İndiririm zapayı. İndiririm. Ne? Ana. Ana. Bunun zehiri bir geçse. Arkadaşlar bu dev ölecek gibi. Evet arkadaşlar, koyuyoruz zırhımızı. Evet arkadaşlar, onlar da zırh basıyor. Ana, ana, ana dev ölecek arkadaşlar. Hey dev, dev var ya. Lan dev ölecek arkadaşlar. Dev çekil.
Aha cadı gitti bizim vallahi hadi. Bizim de gitti arkadaşlar. <clears throat> Maalesef yapacak bir şey yok. <clears throat> Dev gitsin artık. Ölsin. Öldü arkadaşlar dev. Çok yanmadı arkadaşlar. Hala duruyor. Adamlar kaçıyor bebeler. Bebeler, bebeler. Evet arkadaşlar, bu bölümden çıkıyorum tabii ki de ben. Bıktım ya. Ya bu reklamlarda. Evet arkadaşlar. Ve pes ediyoruz. Evet. Ana menü. Gece 8'e kadar dayandık biz. Evet arkadaşlar. 2 gün var oranın açık. Bir şey yapak. Bakak arkadaşlar biz. Normal oynayacağım tabii ki. Yer olsaydı sorun oynardım. Sadece Griffin oynardım. Sadece bunları üreteceğim ben. Tabii ki de. <clears throat> Üret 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 üret. Oy, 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 adamlarım. 50 tane adamım. Dı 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 dı. Aa, 42 oldu. Belki bunlar içi içi yer ya. Çüş. Lan. Oha arkadaşlar. Bu nasıl bir şey?